Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an'dan önce gelen kitaplar şu anda elimizde orijinali yoktur. Asıl nüshaları kaybolmuştur. İnsanlar tarafından yeniden yazılmıştır. Bu yüzden de içlerine hurafeler ve batıl inançlar karışmıştır. Mesela Tevrat'ın Hazreti Musa'dan sonra hem de uzun asırlar esir ve sürgün hayatı yaşayan, hatta bir ara inançlarını bile kaybedip putperestliğe düşen Yahudiler tarafından muhafaza edilmediği, bugün elde olan nüshanın Hazreti Musa'dan çok sonra bazı din adamları tarafından yazıldığı fakat Tevrat'ın aslıymış gibi yeniden din kitabı olarak kabul edildiği tarihi bir gerçektir. Uzun ve karışık bir devreden sonra ortaya çıkarılan bir kitabın Hazreti Musa'ya indirilen Tevrat'ın aynısı olamayacağı açıktır. Bu yüzdendir ki içinde peygamberlere yakışmayacak isnat ve iftiralar yer almaktadır. Tevhid dininin ruhuna aykırı düşen hükümlerdir. Davut Aleyhisselam'a gelen Zebur da Tevrat'ın maruz kaldığına maruz kaldı. Ne yazık ki o da kurtarılamadı. Bir de bunlar Kur'an-ı Kerim gibi beynelmilel değil yani. Sadece bir ırka, Yahudilere gelmiş kitaplar. O yüzden onların sahipsizliği, peygamberleri öldürmüş. Kitabına mı sahip çıkacaklar? Yahudilerin lanetli olmasının sebeplerinin en büyük sebebi gelen peygamberleri öldürüyorlar. Zebur'u, Tevrat'ı anlatmak isteyen her peygambere bir de kötü muamelede bulunmuşlar. Mesela İncil de öyledir. Yani Hazreti İsa Tevrat'ı tamamlamak için gelmiş. Yenilemek için gelmiş. İncil onun için gelmiş. Hazreti İsa da bir Yahudi peygamberi. Ama diğer peygamberlerin ve kitapların başına gelen onun da başına gelmiş. Hazreti İsa peygamber olduğunda otuz yaşında. otuz üç yaşında da vazifesi son buluyor. Bizim inancımıza göre göğe çekiliyor. Hristiyanlara göre çarmıha geriliyor. Yani üç sene gibi kısa bir sürede köyden köye, şehirden şehire dolaşıp halkı irşad için uğraşmış, başına ödül konmuş, yakalanırsa öldürülecek. Yahudilerin kışkırtmasıyla Romalı idareciler sürekli takip ediyorlar. Bu durumda İncil'i yazdırmak için ne zamanı ne de imkanı kalmış. Nitekim bugün elde olan mevcut İncil'ler müelliflerin adıyla anılıyor. Hazreti İsa'nın havarilerine verdiği vaazları, ders ve irşatları ihtiva eden bir siyer kitabı görüntüsü taşıyor. Matta İncil'i, Luka İncil'i, yani yazanların adını vermişler. Matta yazmış, Luka yazmış. Yoksa böyle isim olur mu? Olmaz. Hazreti İsa'ya gelen İncil olsaydı sadece İncil olurdu. Hazreti İsa'nın havarileri olan ilk müminler değil, daha sonra yüz yıl sonra, iki yüz yıl sonra, üç yüz yıl sonra yazılmış bu. Eldeki mevcut İncil'lerde bir takım muhteva ve anlatış farkları görülmektedir. Hazreti İsa'ya gelen İncil Milattan sonra üç yüz yirmi beş tarihinde İznik'te toplanan bin kişilik bir ruhani konsülün kararı ile kabul edilmiş. Bugün İstanbul'u yeniden inşa eden İstanbul'un kurucusu Konstantin, Roma İmparatoru. Büyük Konstantin diyorlar. Bu adam Hristiyanlığı kabul etmiş ilk imparator ve bu kadar bir sürü İncil olunca konsül toplamış, onlara görev vermiş. Demiş ki bu kadar çok İncil olmasın, seçin demiş. Onlar da seçmişler. Büyük Konstantin karar vermiş aslında. Ama birbiriyle hiç alakası olmayan üç İncil. Birbiriyle hiç alakası yok. Yani aslında Konstantin Hristiyanlığa hizmet etmemiş, Hristiyanlığı bugünkü putperestliğe çeviren adamdır. üç yüz on sekiz üyenin ittifakı ile aralarından Hazreti İsa'nın uluhiyet tarafı olduğunu ileri süren bugünkü dört İncil'i kabul edip diğerlerini yakıp imha etmişler. Dolayısıyla Hazreti İsa'ya ilahlık vermişler, Allah'ın oğlu demişler, sapıtmışlar, şirk koşmuşlar. Allah'a inanıyorlar ama şirkli inanıyorlar. Kafir Allah'a inanmaz biliyorsunuz. Ama Hristiyanlar ve Yahudiler Allah'a şirk koşuyorlar. Öyle kafir oluyorlar. Yoksa Allah'a inanıyorlar. Görüldüğü gibi Hazreti İsa'nın haşa Allah'ın oğlu olduğu prensibi Hazreti İsa'dan yıllar sonra bir meclis kararı ile kabul edilmiş. Bunu Konstantin yaptırmış din adamlarına. Eskiden beri din adamları ne yazık ki imparatorların, hükümdarların, yöneticilerin emirlerini yerine getirirler. Onlar kime kafir derse ona kafir derler. Onları memnun etmek için her haltı işlerler. Hakiki din adamları da öldürülür, iftiraya uğrar, hapsedilir. Bunu tarihte görüyoruz. Hatta bu karara bazı Hristiyan kiliseleri uymamışlar. Bu bakımdan bugünkü dört İncil'in Hazreti İsa'ya indirilen İncil'in aslına uygun olduğunu söylemek mümkün değildir. Kutsal kitapların bozulması ile ilgili tarihi bilgiler vermiş olduk.